iki bin dörtte de yanımdaydı. Şimdi de yanımda. Gülser Bacı gelemedi. Bir şey var değil mi?
Torununa bakıyor.
Peki. Kıvıramıyor siyasetçiler gibi Sayın İlyas Salman. Evet, sevgili Maltepe'liler, saygıdeğer canlar. Yunus, Yunus Emre'yi, Yunus Emre Göçer'i anıyoruz, ona ses oluyoruz. Motosiklet kazasında kaybettiğimiz kardeşimizi on yedi Aralık Pazar saat on yedide yer Maltepe Meydanı'nda anacağız. C H P ilçe başkanlığı bunu düzenliyor. Saygı duyuyoruz. Işıklar içinde diyorum. Evet. Basına ve kamuoyuna söz veriyorum. Maltepe'nin şefkatli annelerine, emekçi babalarına, kadınlarına, pırıl pırıl gençlerine, çiçek çocuklarına, halkımıza hep birlikte kentimizi yöneteceğimize söz veriyorum. Ülkemizde ve kentimizde halklarımız asla kötü yönetilmeyi hak etmiyor. İyilik de, kötülük de toprağa düşen tohum gibidir. Mutlaka yeşerir, yeşerecek. Onu biçmek ekene nasip olur. Yani siz eken Maltepe'lere nasip olacak. Saygıdeğer Maltepe'liler. yirmi altı yıldır Maltepe'de halkıma hizmet ettim. Halka inanarak halk istediği için bu kararı aldım. Gülsuyu'nda, Gülensu'da, Aydos'ta, Sülüntepe'de poliklinikler açtık. İstanbul'da tutunmaya çalışan insanlarımız, canlarımız, canlarını, yavrularını, eşlerini bana bıraktılar. Sayın hocam, biz işe gidiyoruz, sana emanet dediler. Ben o emanete sahip çıktım ve ihanet etmedim. Saygıdeğer Maltepe'liler, tedavilerini düzenledim ve götürdüm, evlerine bıraktım. Bu soruyu da aynı size soruyorum. Böyle değil mi Sayın Gülensular, Sayın Maltepe'liler? Böyle yapmadım mı?
Belediyeler demokrasinin beşiğidir. En doğru tercih Maltepe'yi halkla birlikte yönetmektir. Gelir kaynaklarını halkın söz, yetki ve kararını katarak yönetmektir. Kentimizi de, kendimizi de birlikte yöneteceğime söz veriyorum. Sorunlara birlikte çözüm üreteceğiz. Bunu sokak ve mahalle meclisleriyle başaracağız. Önce iç barışımızı tesis edeceğiz. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Biz herkesi seveceğiz. Sorunlar çok. Halkın bir deyimi vardır. Dert vermişse derman da vermiştir. Bu dermanı el birliğiyle bulacağız. Güzel düşünecek, güzel konuşacak, halkımıza layık olduğu gibi davranacağız. Saygıdeğer Maltepe. Yeni bir yarıştan çıktık, demokratik bir yarıştan çıktık. O yüzden birbirimize karşı geçmişte yaşanılanları bertaraf ederek güzellikleri, iyilikleri, sevecenlikleri içimizde var ederek böyle bakacağız. Böyle sorunlarımızı masaya yatıracağız. Konut sorunu, deprem, barınma hakkı, kentsel yenilenme, yerinde dönüşüm, işsizlik ve yoksulluk, emeklilik ve yaşlılık, toplumsal cinsiyet eşitliği, eşit yurttaşlık, ana dilde eğitim, ezilenlerin sorunlarının inanç özgürlüğü, genel eğitim, genel sağlık, ulaşım, iletişim, kadın, gençlik, spor, kültür ve sanat, çocuk, çevre ve hayvan hakları, engelliler, madde bağımlıları, laik ve demokratik bir yaşam. Bak gördüğünüz gibi başlıklar çok. Belediye başkanlığına adaylığında ve verdiğiniz yetkide bunların hepsini çözeceğiz demiyorum. Ama sizlerle birlikte akıl ortaklığıyla kuracağımız mahalle meclisleri ve meclis, belediye meclis üyelerimizle, bilim insanlarıyla bunların üzerine bilimsel olarak gideceğiz. Tabii ki Büyükşehir Belediyesi'ni de Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımızın kazanmışlığıyla projelerimizi masaya birlikte yatıracağız ve birlikte çözüm üreteceğiz. Saygıdeğer Maltepe.
Biliyorsunuz deprem geliyor. Kentsel dönüşümle ilgili sorunları yaşıyoruz. Bırakın şu anda hükümetler ne yapmakta? Daha önceden Büyükşehir Belediyesi'nde çıkan planları kendilerine almakta. Ne yapıyorlar? Bakanlık üzerinden yürütüyorlar. Ve sizlerin katılımını, sizlerin bu konudaki açılacak davalarla yönelik karşı duruşlarınızı engelliyorlar. iki bin dörtte burada Ali Rıza Koca Bey, Sayın Gülsuyu Muhtarımızın bizi bilgilendirmişliği eşiğinde, ben de o zaman belediye başkan adaylık sürecinde Gülsuyu Gülensu Dernek Başkanımız Sayın Ali Rıza Yıldız ve Yusuf Bey buradadır. Aldım saygıdeğer dostlarla, diğer demokratik kitle örgütleriyle Güldam'la dava açılması, çünkü E beşin üzerindeki, üzerindeki Kuzey Nazım İmar Planı'yla ilgili bir karar çıkmış belediyeden, anakentten. Buna karşı on beş gün içinde eğer itiraz edilmezse haklarımız kaybolacak. Başıköy'e gittik. Orada Güzelleştirme Dernek Başkanı'nın değişirse değişilsin lafıyla karşılaştık ama sonra da kendisi değişti. Halk onu başkanlıktan aldı. Ardından Ayhan Karpuz muhtarımızı yerinden ziyaretle amacımız bir dava açtırmak. E beşin üzerindeki Kuzey Nazım İmar Planı'na göre bu E beşin üzerindeki tüm semtlerde, mahallelerde bir değişime gidiliyor. Ayhan Karpuz'u yerinde bulamadık. Nerede bulduk? Yusuf Bey, nerede bulduk? Burada mısın? Arkada ormanda bulduk. Sayın Ali Rıza Yıldız, Sayın Muhtarım. Tabii yani. Ve şununla karşılaştık. Tabii daha politik bir tavır ve konuşmalarla Sayın Sabri Şakar Muhtarım karşılaştık. Tabii ki dava açtır, aç, açmadılar onlar da ama daha sonra halk Ayhan Karpuz'a öteledi, gönderdi. Ve biz Büyükşehir Belediyesi'nin önüne halk, halkımızı da örgütleyerek, davalarımızı da açarak gittik ve planın geçişini engelledik. Sonraki süreçte Mimar Mühendisler Odası ile birlikte çalışmalarımızda halkımızın bu yöndeki hak kazanımlarına dönük çalışmalarda bulunduk.
Başlıklar çok. Sizi sıkmak da istemiyorum tabii. Bu başlıklar altında sıraladığımız bütün sorunların meclislerimiz aracılığıyla el birliği ve ortak akılla üstesinden geleceğiz dedik. Yeter ki çocukların saf temizliği, kadınların zengin duygusu, gençlerin enerji ve cesareti, yaşlarımızın tecrübesini dikkate alarak doğru çözüm üreteceğimize emin olalım. Sevgili Maltepeliler, sözüm geçmişteki pratiğim olacak. yirmi altı yıl Maltepe'de sizlerle beraberliğimi, sağlık ve insani boyutuyla geçirdiğim zamanı size güven sigortası olarak iletiyorum. Çünkü bir insanın en ileri düzeyi güvenilir bir insan olmaktır. Sıraladığım sorunların çözümüne ortak akıl ve birlikte ulaşacağımıza dair sözümüz vardır. Meslek odaları, sendikalar, akademisyenler, akil insanlar, üniversitelerin de öngörü ve desteklerini alarak hizmetlerimizi sürdüreceğiz. Bir, işsizlik ve yoksulluk sorununa istihdam ve çare bulmak en ciddi sorun olduğunu biliyorum. Bu sorunu Maltepe Belediyesi olarak çok yönlü ele alacak projelerimiz vardır. Bunun sahasını hem Maltepe sınırları içinde hem de dışında düşünüyorum. Örneğin ekolojik ve ekonomik tarımı değerlendirip iç pazarımızda kooperatif mantığıyla hayata geçirmek. Bu bir örnektir. Ey Maçoğlu, Sayın Maçoğlu, Sayın meslektaşım, seni kıskanıyorum. Ey Terzi Fikri, ey Sayın Büyük, seni yadırgamıyorum, saygı duyuyorum, ışıklar içinde uyu. Örneklerimizdir. Evet dostlar, tekstil alanında ve ayakkabı, gıda tüketim, üretim pazarlarıyla hem çalışan insanın ihtiyacını karşılamak hem de tasarruf ve organik doğal besin kaynağı temin etmek mümkündür. İki, eğitim. Gelecek sağlıklı nesiller için en temel sorundur. Allah'ın ilk emri oku. Kutsal kitapta ifade edilir. Eğitim Fidan'dan da olsa dahi gidin alın denir. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyen Hazreti Ali'nin sözüyle de eğitimin önemi ifade edilmiştir.
Halka parasız sağlık, parasız kaliteli bilimsel, demokratik eğitim hizmetleri sunmak sosyal hukuk devletinin olmazsa olmazı olduğu kadar yerelde belediyelerin gerçekleştireceği ekmek ve su kadar farz olan bir hizmet olacaktır. Bu konuda Maltepe'de uzman doktorların çalıştığı Maltepe Belediyesi Tıp Merkezi'ni kurdum. Bu tıp merkezinde yüzü geçkin çalışan insanı istihdam ettik. Ve harcamaları, maaşları devletten karşılanıyor. Belediye bütçesinden değil saygıdeğer Maltepe'liler. Tabii bu projeyi getirdiğimde o dönemin sayın belediye başkanımız ve belediye meclis üyelerimiz o bu parti demeden ortak oy birliğiyle Maltepe'de geçirdik. Oy birliğiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne geçirdik ve ruhsatımızı aldık. Kendilerine teşekkür ediyorum. Benzer bir projeyi şimdi Kartal'da yaptım. Sayın önümüze gelecek başkanımıza hayırlılarla, hayırlara vesile olsun diyorum. Aynen Maltepe'de sizin yaşadığınız bu aldığınız hizmetin mutluluğunu orada da yaşasınlar diyorum. Bunları tek başımıza yapmıyoruz saygıdeğer Maltepe'liler. Tabii ki tabipler odası, meslek odaları, mimar mühendisler odası, sendikalar, barolar, diğer bilimsel çalışmaları aktif insanlar, üniversiteler, bunlarla birlikte projelendiriyoruz ve Avrupa Birliği'ndeki fonlardan, Heinrich Böll Vakfı'ndan, kardeş belediyelerden hizmet ve hibe alıyoruz. Evet, üç. Ulaşım hizmetlerinde son günlerde yaşlıların kazanmış haklarına bile riayetsizlik gündemdir. Ulaşım bir kamu hizmetidir. Muhtarlıklar vasıtasıyla imkanları kısıtlı insanlarımız ve yaşlılar için ücretsiz ulaşım hakkı mümkündür. Yaşlılarımıza, yaş almışlarımıza yönelik hobi bahçelerimiz olacak. Yakın mahalle ortaklıklarında sayılarını da artırarak günübirlik bırakılacağı, orada içeceklerini, yiyeceklerini çok ucuze bir şekilde Giderilecek şekilde bir yerleşkeler oluşturacağız. Aynı zamanda ilköğretim çocuklarımızı bu yaş almışlarımıza güvenli bir şekilde ziyaretlerine götüreceğiz. Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın izinlerle. Yaş almışlarımıza, yaşlılarımıza hobi bahçeleri kuracağız. Orada bitki üretimi, meyve üretimi içinde çalışıyor, üretiyor olacaklar. Dört, iletişim. Çağımızın gelişmiş bir önemli ağıdır. Gençlerin internet ve yapay zeka denilen destek programlarından istifade için projeler geliştireceğiz. Demin de söylediğim gibi Sayın Süleyman Kıpırtı Başkanım, yurt dışındaki hibelerle, kardeş belediyelerle, Avrupa Birliği'ndeki projelerle bunları güçlendireceğiz. Benim dışında ailemin tümü yurt dışında. Yurt dışındaki vatandaşlarımızı da bu yönde görevlendireceğiz. İlişkilerimizi zenginleştireceğiz. Beş, kadın. Kadın sorunu en ciddi insanlık sorunudur. Çünkü kadın insan, biz insan oluyoruz. Değiştiriyorum. Erkekçi bir yaklaşımda vazgeçiyorum. İnsan evladıyız. İnsan. Kadınlara iş sağlanması ve kadınlara şiddet ve onların sömürüsüne karşı hukuksal boyutuyla Maltepe Kadın Hukuk Bürosu'nu kuracağız. Kadının el emeği, göz nurunun değer bulacağı kooperatif yöntemiyle biçki dikişten tutun, konserve üretimi ve pazarlamasına kadar kadınlarımızın emeklerini semt pazarlarından değerlendireceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın da Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da kazanmışlığı üzerinde sahildeki yerleşkede bu tür kadınlarımıza yerler açacağız. Muhtaçlara asgari geçim desteği ve yaşlı kimsesiz bakma muhtaçlar için bakım evleri kuracağız. Yaşlılarına değer vermeyi yitirmiş bir ülke ve toplum insanlığını yitirmiştir. Altı. Gençliğe gelecek güvencesi bırakılmadığı gibi güvenilmeyen gençlik niye kardeşim? İyi bir gençlik, iyi bir gelecek değil mi? Ne zaman gençlerimizin eğitimi, işi ve doğru bir bilince kavuşması ve geleceğimiz için değerli ve özel olmuyor? Özeldir. Gençliğin eğitimi, barınma ve bu paralelde beslenmesinin uygun, temel ve tasarruflu bir şekilde sunulması zor değildir.
Yedi. Çocuklarımız çok değerli ve önemlidirler. Onlar en büyük umudumuz ve varlığımızdırlar. Onların eğitimi ve eğitim kurumlarında süt, yumurta ve bunlar gibi destek, yemek ve meyve dahil sağlıklı ve zeki yetişmelerine cevap bulacağız. Tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın kazanmışlığı üzerinde birlikte projelerimizde. Sekiz. Temiz bir çevrede temiz yaşamak insani bir hak ve sorumluluktur. Temizlik ve çevre sorunumuzu Türkiye Mimar Mühendisler Odası ile birlikte istişare ederek çözeceğiz. Çevre mühendisleriyle beraber. Betonlaşmaya karşı yeşil devrim yapmak mümkündür. Baransel Kışlası'nın olduğu yer yeşil kalacaktır. Her ferde bir fidan dikmekle Maltepe'yi bir çınar ve çam bahçesi yapabiliriz. Çünkü oksijen varsa hayat olur. Doğa insansız yaşayabilir. Ama insan doğasız asla. İbadet kurumlarımız arasında ayrım yapmayacağız. İnanç özgürlüğüne saygılı olacağız. Ayrım yapmadan bu tespit ve çözümlerimizi gerçekleştirmek mümkündür. Maltepe Belediyesi'nin kaynakları Maltepe halkına eşit, şeffaf ve katılımcı şekilde sunulacaktır. Dert bizde ise derman ellerimizdedir. Derman sizdedir. Saygıdeğer Maltepe'liler. Hayatta en büyük varlık ve destek doğa ve insandır. Bunların kıymetini bilmek gerekir. Daha önceki çalışmalarımızda, konuşmalarımızda ve Mimar Mühendisleri Odası'yla birlikte bu kentsel dönüşümle ilgili şeylerde şunu söyledim. Ya burada gelip kiraların ne kadar olduğunu biliyoruz saygıdeğer gençler. Bakınız, yaşlılarımıza geri dönün, evinize, köyünüze gidin diyorlar. Yeni gençlerimiz aldıkları maaşlarla bir kira tutarını bile ödeyememe durumuna düşüyorlar. Bunları masaya yatıracağız. Ve şunu söyledim. Belli standartlar çerçevesinde kentsel dönüşmeyi yerinden dönüşüme dönüştürerek Bu arsaların üzerinden en az bir aileye dört tane dairenin verilmesi çalışmalarını yapmak gerekir. Neden mi? İki tane eş ve iki çocuk. Yarın İstanbul'da tutunmaya çalışacakların bu yöndeki zorluklarını, sıkıntılarını biliyoruz. Tabii ki yeşilimizi, sosyal donatı alanlarımızı, okullarımızı, parklarımızı istiyoruz ama diğer taraftan da belediyenin buradaki arsa haklarından biraz siz gelmiş, yerleşmiş, çamuru, çelpüşüyü yaşayanlarımıza bir katkı, destek olmak adına bu yönde birlikte çalışarak birazcık belki kat irtifatını artırarak siz Maltepe'lilere bu yönde desteğimizi sunmaya çalışacağız. Benim sizlere güvenim sonsuz. Sizlerin de içinizden gelen Doktor Şenol Karasu'ya güveniniz sonsuz olsun. Söz veriyorum. Hep birlikte başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Güç zehirlenmesine girmeyeceğim. Egosantrik bir yapı çizmeyeceğim. Yürütmenin denetimini kabul edeceğim. Danışman yapılarının oluşumuna evet diyeceğim. Sizlerle birlikte ortak akılla yöneteceğime söz veriyorum. Hürmet duyuyorum. Tabii benim e, birlikte yol yürüdüğüm arkadaşlarım beni sınırlıyorlar. Şiir okumayacaksın diyorlar ama ben ne yazık ki bir şiir okumak durumunda olacağım. Çok resmileştiriyorlar. Ben halkım, halkın içinde bir halkın doktoru olarak sizlerle olduğum gibi yaşıyorum. Bu yönde de Sayın Niyazi Yaşar izin verirse şiirini okuyacağım. Teşekkürler. Ben varsa bize çıkar. Kirletmemişse bilinci, çiçek çiçekten, ağaç ağaçtan, insan üstün değildir insandan. Çıkar. Kirletmemişse duyguları, fare düşman görmez kediyi, tavuk tilkiyi, kardeş kardeşi çıkar. Köreltmemişse gözleri, uzunlar küçük görmez kısayı, güçlüler ezmez güçsüzü. Çıkar. Karartmamışsa vicdanları, Musa cihat açmaz Muhammed'e İsa'ya, camiye de, kiliseye de, cemevine de rahat girecek yolda. Rahat girecek. Bizim dönemimize rahat girecek.
Bütün canlar, bütün halklar, yaşasın halkların, inançların kardeşliği diyorum, saygılar sunuyorum, hürmetler sunuyorum.